Evet, merhabalar arkadaşlar. Hepinize hayırlı sabahlar. Bugün sizlere bir dilbilgisi konusu olarak nakşnuma başlıklı bir konuyu açıklamaya çalışacağım. Nedir nakşnuma? Türkçedeki edat ve bağlaçları da içine alan bir başlık. Tabii Farsça'da bir de buna izafet kesresini ve harfi nidayı da eklemek gerekir. Biraz daha kapsamlı olduğu için edat ya da bağlaç demek yerine nakşnuma kelimesini söylemek daha uygun olabilir terim olarak. Fakat bilelim ki bu hem edatları hem de bağlaçları kapsayan bir terim. Evet. Nakşnuma kısaca biz edat ya da bağlaç diyebiliriz. Birincisi nedir? Tabii kelime anlamı, nakşnuma'nın kelime anlamı rol gösteren demek. Biz buna edatlar diyebiliriz. Fakat bilelim ki nakşnuma daha kapsamlı bir terim. Birincisi ra nakşnuması. Nedir ra? Türkçe'de i, ı, u, ü gibi anlamları ifade ediyor. Hal eki olarak kullanıyoruz biz. Tabii Farsça'da bu müstakil bir kelime olarak geçiyor ama tek başına kullanılmıyor. Nerede kullanılıyor? Pesvajeyi mef'uli est. Yani bir mef'uliyet bildiren, nesnelik bildiren bir son kelimedir. Yani isimden sonra gelir. Nasıl? Ba'dez guruhi ismi mi ayet. Yani bir isim grubunun arkasından gelir. İsimden sonra kullanılır ve nesnelik bildiren bir kelimedir. Nişane-i ma'rife budeni mef'ul est. Yani nesnenin belirli olduğunu gösterir. Bunun alametidir. Ve bayet ve gerek ki durust tam ba'dez mef'ul biyayet. Yani nesneden hemen sonra gelmelidir. Hemen arkasından bu ra işareti gelir nesnenin hemen sonrasında ve onun belirli olduğunu da ifade eder. İkincisi nakşnumayı izafe. Yani izafe nakşnuması. Nedir izafe nakşnuması? Ba'dez isim miyayet, isimden sonra gelir.
Kelimeye ba'dezan, ondan sonraki kelime ya muzafun ileyh ya sıfat est, ya bir muzafun ileyhtir ya da bir sıfattır. Yani ya bir isim tamlaması ya da bir sıfat tamlamasının ikinci kelimesini oluştururlar. Aynı zamanda bu kesreyi izafe, yani izafet esresi, nakşnumayı izafenin bir diğer adı da kesreyi izafedir. Nakşnumayı muzafın ileyh ya sıfat est. Yani bir muzafın ileyh ya da sıfat olduğunu gösterir. Böyle bir işarettir, bir i sesidir. Örneklerine bakacağız şimdi. Nivişteni nakşnumayı izafe, yani izafe nakşnumasının, yani kesre-i izafetin, kesre-i izafenin yazılması dercayı ki eğer anra nenivisim, eğer onu yazmaz isek kelime be şekli diger hande mişevet. Kelime başka türlü okunur. Yani kendisini yazmaz isek kelimenin başka türlü okunacağı yerlerde ilzami, zorunludur. Yani bunu her zaman yazmamız gerekmez. Mesela örneğin lebi teşne, susuz dudak. Burada bakın i sesi var ve esreyi de koydu. Lebi teşne. Ha bunu koymak zorunda çünkü bir de leb teşne diye bir kelime var. O da tek başına susuz anlamına geliyor. Bunu birbirinden ayırmak için, bu farkı göstermek için zorunlu olarak buraya bir esre koyduk ve i sesiyle okuduk. Yoksa bu kelime leb teşne diye de okunabilirdi. Ya da der cümleyi pederi Ahmet radid, yani Ahmet'in babasını gördü cümlesinde olduğu gibi. Burada ne var? Mesela eğer buraya i sesi koymaz ise biz bunu peder Ahmet radid diye okuma imkanımız var. Yani baba Ahmet'i gördü. O zaman burada peder özne durumunda oluyor eğer koymazsak. Ha, koymak zorunda çünkü neden? Burada öznemiz peder değil. Ahmet'in babasını gördü. Yani nesnenin içerisinde yer alıyor. Tamlama durumunda. Halbuki burada özne nedir? O. Burada yazılmamış. Did'den anlıyoruz. Bu farkı göstermek için buraya bir i sesini ifade eden bir esre işaretini koydu. Buradaki esre, kesre-i izafe, yani nakşnumayı izafe rolünde.
Der kelimati misli huma, bu, numa ve pa. Yani huma, bu, numa ve pa gibi kelimelerde ki be musavviti a ve u hatm şöde end. Ki uzun bir a ve uzun bir u ünlüsüyle bitmiş olan huma, yani bu bir kuş ismi, huma kuşu. Bu koku anlamında, numa gösteren ve pa ayak anlamlarında bu kelimeler. Bakın huma, numa, pa bunlar uzun bir a sesiyle, bu ise uzun bir u ünlüsüyle sona erdi. Bu gibi kelimelerde ilave ber nakşnumayı izafe, yani kesre-i izafete ilave olarak, kesre-i izafeye ilave olarak, nakşnumayı izafe ya da kesre-i izafeye ilave olarak, buna ek olarak harfi miyançiyi y niz bekar mirevet. Yani bir y kaynaştırma harfi de kullanılır. Harfi miyançiyi y. Mesela humayı saadet. Yani saadet kuşu. Bakın burada huma kelimesi uzun bir a sesiyle bittiği için izafet anlamında, izafet için yardımcı olan, bunu gösteren bir harfi miyançi y geldi. Yani y kaynaştırma harfi geldi. Yine i sesiyle okuyoruz. Buyi gul, çiçeğin kokusu. Burada da bu'dan sonraki y kaynaştırma için geldi. Yine i sesini veriyoruz. Burada bunlar yardımcı harf. Ama burada asıl nakşnumamız nedir? İ sesi. Kesreyi izafe. Veli fakat eğer besamit hatm şevet, eğer ünsüz ile biterse, biraz önce ünlü ile bitmişti uzun ünlülerle. Ünsüz ile biterse, sessiz bir harf ile biterse, fakat nakşnuma ya kesre-i izafe migire. Sadece nakşnumayı ya da izafet kesresini alır. Yani ikisi de aynı şey zaten. Misli murg-i saadet. Yani şöyle işaret edeyim. Murg-i saadet. Saadet kuşu. Burada murg, gayın harfi var. Ünsüz, sessiz bir harf. Burada sadece bakın esreyi aldı. Şurada hemen göstereyim. Esreyi aldı. İ sesini aldı. Tabi bu burada her zaman yazılmak zorunda değil ama biliyoruz ki burada bir i sesi var. Ve bu i sesi bir nakşnumadır. Bir kesre-i izafedir. İkisi arasında tabi muzaf muzafın ile ya da sıfat mevsuf ilişkisini gösterir.
Evet, nakşnumanın üçüncüsü harfi izafe. İzafe harfi. Nedir izafe harfi? Pişvaje-i mütemmim saz est. Yani mütemmim yapan, tümleç yapan bir ön kelimedir. Yani ismin önünde yer alan, tümleç yapan bir kelimedir. Her guruh ismi ki pes ez harf izafe miyayet mütemmim est. Yani harfi izafeden sonra gelen her isim grubu mütemmimdir, bir tümleçtir. Misli B, yani EA anlamında, ez, dendan, der, deda, ba, ile. Bunların hepsi birer harfi izafe ve isimden önce yer alıyor. Ve kendisinden sonra gelen isim grubu da mütemmimdir. Harfi izafe nişane-i mütemmim est. Yani burada B, ez, der, ba bunların hepsi birer harfi izafe. Bunların hepsi, her birisi mütemmimin yani tümlecin alametidir. Bunu gördüğümüz zaman bileceğiz ki bunlardan sonra bir tümleç geliyor. Dördüncüsü harfi rapt ya da peyvend yani bağlaç. Rabıt harfi ya da peyvend yani bağlaç. Nedir bu? Birincisi, birinci grupta yer alanlar nakşnumayı cümlehayı vabeste. Yani bağlı cümleleri gösterirler. Mesela ki, ta, çun, zira iki cümlenin arasına giriyorlar ve iki cümlenin ikinci kısmının yan cümlecik yapıyorlar. Ve bu yan cümlecik bizim temel cümleciğimizin yan cümleci oluyor. Oradaki cümlenin fiilinin ya nesnesi olur, ya bir kelimenin sıfatı olur, ya amaç bildiren bir cümle olur, ya sebep bildiren olur. Her halükarda bu iki cümle birbirleriyle bir bağımlılık ilişkisi içerisindedirler. Bunlara cümle hayı vabeste denilmiş oluyor. Farklı isimler de verilebiliyor. Burada bu bağlaçlar, yani bu harfi raptlar, nakşnumalar, peyvendhayı vabeste saz, yani yan cümlecik yapan bağlaçlardır. Bunlardan sonra birer yan cümlecik gelir. Mesela Ura nasihat kerdem. Ona nasihat ettim, ona öğüt verdim. Ta burada harfi rapt. Bişter kuşeş konet. Daha çok çalışması için. İşte burada ta için anlamında. Bişter kuşeş konet cümlesini ura nasihat kerdem cümlesine bağlıyor. Ve onun tabi burada dolaylı tümleci durumunda. Yani bu iki cümle birbiriyle bir bağlılık, bir bağımlılık ilişkisi içerisindeler. Burada ta işte nakşnuma olarak burada yer alıyor. Bu iki cümleyi birbirine bağlıyor.
İkinci grupta yer alanlar nakşnumayı cümlehayi hempaye. Yani hempaye cümleleri gösterirler. Hempaye cümle ne demek? Bunlar da sıralı cümleler. Diğeri sıralı bileşik cümleler. Diğeri bağımlı bileşik cümleler idi. Bu ise sıralı bileşik cümleler. Yani her bir cümle kendisi müstakil bir yargı bildiriyor. Tabii bir anlam ilişkisi var ama her birisi müstakil bir cümle, diğerinin yan cümleciği değil. Peybendhayı hempaye saz. Yani sıralı cümle yapan bağlaçlar. Mesela ve, emma, veli, ya. Bunun gibi. Mesela heva sert but, hava soğuktu ve berf ve kar nermek nermek mibarid. Hava yumuşak, kar yumuşak yumuşak yağıyordu. Buradaki vav nakşnuma rolünde. Tabii iki cümle var burada. Heva sert but, bir diğeri de berf, nermek nermek mibarid. Her birisi ayrı bir yargı bildiriyor. Birisi diğerinin yan cümleciği değil ama kendi arasında tabii ki bir anlam ilişkisi var. Bunlar sıralı bileşik cümleler. Diğeri gibi bir ki, ta, çun, zira gibi bir yan cümlecik oluşturan, yani peyvend, hayı vabeste saz oluşturan nakş numaları yok. İn peyvendha, bu bağlaçlar, eğer beyni du ya çent isim biyayend, eğer iki ya da daha fazla ismin arasında gelirlerse, yani bu ve, emma, veli, ba, ya, nakş-ı heme-i anha, onların hepsinin rolü yeki mişevet, aynıdır, birdir. Yani ne kadar çok ismin arasına gelirlerse gelsinler, rolleri aynıdır, değişmez. Bir diğer nakşnuma da nişane-i nida, yani nida işareti. Ba in nişaneha, bu işaretlerle kesi ya çizira, bir kimseyi ya da bir şeyi seda mizenim, çağırırız. Yani onlara sesleniriz. Nedir bunlar? Bu işaretler? Nişane-i nida, ay, ey, ya. Bunlar mesela isimden önce geliyorlar. Ve musavviti a ve uzun bir a sesi. Bu da derpayani berhi ismha. Bu da bazı isimlerin sonunda geliyor. Ne gibi? Ey Hoda, ey Allah'ım. Bakın bu isimden önce geldi. Ey burada nişaneyi nida, Hoda ise münada, yani kendisine seslenilen. Ya imam, ey imam. Burada ya bir nakşnumadır. Nişaneyi nidadır. Nida işaretidir. İmam da münada durumunda.
Hodaya, Allah'ım. Burada da hoda kelimesi yine münada durumunda. Elif sondaki elif ise uzun bir a sesi. Bu da ey anlamında. Bu da bir nişaneyi nidadır. Tabi y de burada kaynaştırma için geldi. Evet. Bu da bir diğer nakşnuma. Bu durumda ne oldu nakşnumalarımız? Bir tane ra var. İsmin sonunda geliyor. Mef'uliyet bildiriyor ve mef'ulümüzün belirli olduğunu gösteriyor. Bir diğeri izafet nakşnuması. Yani kesre-i izafet. Bazen yazılmak zorundadır. Bazen de bir y kaynaştırma harfiyle beraber gelir. Bir diğeri harfi izafe. Bunlar da isimden önce yer alırlar. B, ez, der, ba gibi. Ve kendisinden sonrakinin mütemmim olduğunu ifade ederler. Bir diğeri harfi raptır. Yani bağlaç rolünde. Bunlardan bir grup bağımlı bileşik cümleler kurmak için nakşnuma rolündeler. Bir diğeri de sıralı bileşik cümleler kurmak rolünde kullanılıyorlar. Sıralı bileşik cümlelerde kullanılanlar ne kadar çok ismin arasında gelirlerse gelsinler hepsinin rolü aynıdır. Bir diğer nakşnuma ise nida işaretiydi. O da isimden önce a, ey, ba, ya, bir de ismin sonunda uzun bir a sesi gelebiliyor. Orada da yine bir kaynaştırma y'si var. Veya kimine göre de bu y kelimenin aslından diye de değerlendirilebiliyor. Evet arkadaşlar, nakşnuma ile ilgili söyleyebileceğimiz önemli noktalar bunlardan ibaretti. Bir sonraki dilbilgisi konumuzda görüşmek dileğiyle hepinize iyi çalışmalar. Hoda nigehdar ve ümmidi didar.